Değerli dostlar, sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir programda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sohbetimizin konusu özel bir insanı size tanıtmak olacak. Biliyorsunuz göç konusunda kırk yıldır araştırmalar yapıyorum. Göçün ellinci yılında Hollanda'daki en etkili elli Türk arasında ilk önce adını duyduk. Amasyalı, Hollanda doğma büyüme bir hanım. Evet, Hollanda'daki en etkili elli Türk'ten birisiydi Hollanda'ya göçün ellinci yılında. O aslında bir yetenek avcısı. Uzmanlık alanı çocukların gelişiminde, meslek seçiminde kendi yeteneklerini keşfederek hayata atılmaları. Maalesef Türkiye'de bu öyle olmuyor ve çocuk hiç hoşuna gitmeyen bir mesleği seçmek zorunda kalıyor veya bir yüksek okulu okumak zorunda kalıyor. İşte bu ellinci yıldan sonra sevgili Tülay, Tülay Demir Oktay Türkiye'ye gitti ve orada adını yetenek avcısı olarak duyurdu. Ve çeşitli televizyon programlarında, tartışma programlarında mesleğiyle ilgili çok güzel açıklamalar yaptı. Ve daha sonra kendisini Hürriyet Gazetesi'nde Kelebek'te gördük. Türkiye'nin en ünlüleriyle sıra dışı sohbetler yaptı. İnanılmaz bir kitleye ulaştı. Ve daha sonra yine KanalD'de hafta sonları bir magazin programını sunarken gördük sevgili Tülay Demir Oktay'ı. Ve bununla da yetmedi, biliyorsunuz kırk elli yıldır Türkiye'nin başına bela olan bir terör olayı vardı. Ve burada anneleri, nöbet tutan anneleri gündeme getirdi. Çocukları teröre kurban gitmiş veya yıllardır haber alınamayan Diyarbakır anneleri dediğimiz annelerin dramını yazdı. Türkçe, Hollandaca, İngilizce ve gündeme getirdi. Günlerce bahsedildi, yazıldı, çizildi. Ve bir ara Tülay Demir Oktay ortalardan kayboldu. Duyduk ki amansız hastalığa yakalanmış. Fakat hani on parmağında on hüner derler ya, kendi yeteneğini, bir yetenek avcı olması, avcısı olmasına rağmen kendi yeteneğini elli yaşından sonra ya da o amansız hastalığa yakalandığında keşfediyor ve o amansız hastalığı müzik zevkiyle, müzik aşkıyla yeniyor. Şu anda tekrar aramızda ve İbrahim Tatlıses'in çok güzel bir şarkısını seslendirmiş. Dijital mecralarda, Kral T V'de herkes yine Tülay Demir Oktay'dan bahsediyor. İsterseniz bir on on beş saniye nasıl seslendirmiş, nasıl bir klip çekmiş bir izleyelim, sonra devam edelim.
Avuç açtım, aşk dilendim, sevgimi fark ettin mi?
Dönmem asla, dönmem asla, dönmem asla bir daha.
Anlayabilirsiniz. Şimdi e, Tülay Demir Oktay'ın e, işte bir şarkı seslendirdiğini, şarkıcı olduğu gündeme gelince benim aklımda hemen biraz önce söylediğim gibi kendi yeteneğini elli yaşında keşfeden sanatçı mı desek? Yoksa daha yolun başındasın. Bazıları ya bu yaşta şarkıcı mı olunur, bu yaşta e, işte bu yola mı girilir diyebilirler. Ama geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Ajda Pekkan'ı yetmiş sekiz yaşında sahnelerde gördük. E, Tülay de pek fazla e, geç kalmış sayılmaz. E, bugün başladıysa daha önünde yirmi sekiz senesi var. İnşallah kendisini de yirmi sekiz sen-, sene sonra Ajda Pekkan ablası gibi sahnelerde dimdik yeni şarkılarla görmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Yarınlarınızdan umut, evinizden huzur ve neşe, bedeninizden sağlık ve sıhhat eksik olmasın.
Avuç açtım, aşk dilendim, sevgimi fark ettin mi? Dönmem asla, dönmem asla, dönmem asla bir daha.